Coğrafya dersinde Erdal öğretmen sözel yollarla bilgileri anlatmanın yeterli olmayacağını düşünür. Sınıfa Türkiye haritası getirir. İç Anadolu bölgesinin fiziki özelliklerini harita üzerinde yaptığı işlemlerle yansıtır. Erdal öğretmenin yararlandığı öğretim, yöntem ya da tekniğinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? A. Metafor, B. Anlatım, C. Soru cevap, D. Tartışma, E. Gösterim. Arkadaşlar, soru öncülüğünde verilen bilgiler dikkate alındığında Erdal öğretmenin öğrencilerine işiterek ve görerek öğrenme temelli uygulamalar gerçekleştirildiği söylenebilir. Bu kapsamda seçeneklere bakıldığında Erdal öğretmenin demonstrasyon yani gö- gösterim tekniğinden yararlandığı söylenebilir. Gösterim tekniği öğretmenin anlatım süreci içerisinde görsel materyallerden yararlanarak bilgileri aktardığı süreçtir. Bu anlamda öğretmen merkezli bir yöntemdir arkadaşlar. Bu kapsamda doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.